Merhabalar, Merve'nin Yemek Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle videoda da görmüş olduğunuz iki çeşit saç böreği tarifini paylaşacağım. Patatesleri haşlamaya gerek kalmadan yapılan bu iç harç eminim ki favoriniz olacak. Hemen tarifimize geçiyoruz. Öncelikle 2 adet orta boy patates kullanacağız. Bunları küçük küçük ince ince doğruyoruz. Küp halinde. Yemeklik soğan büyüklüğünde düşünebilirsiniz. Patateslerin küçük doğranması önemli çünkü böreğin içinde pişmesi gerekiyor. Patatesleri rendeleyerek de bu işlemi yapabilirsiniz. Patateslerimizi bu şekilde doğradıktan sonra üzerine 1 adet orta boy soğan, 2 adet domates, 2-3 adet yeşil biber, 1 tutam maydanozunu da küçük küçük doğruyoruz. Bütün malzemeleri bu şekilde doğradıktan sonra diğer malzemelerini ilave ediyoruz. 8-10 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. Yağını istediğiniz ölçüde koyabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 tatlı kaşığı kadar pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve bolca reyhan ekliyoruz arkadaşlar. Bol reyhan önemli çünkü reyhanın ön planda olması gerekiyor. Ben 2 yemek kaşığı kadar reyhan kullandım. 1 yemek kaşığı domates salçası, eğer arzu ederseniz 1 tatlı kaşığı kadar da biber salçası ilave edersiniz. Renginin biraz daha koyu olmasını isterseniz. Bu şekilde harcımızı karıştırıyoruz. İçerisine kıyma kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Ben ıspanağa kıyma kullanacağım için kullanmadım. Hamurum için 4 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı instant maya, 1 tatlı kaşığı tuz ve su ile hamurumu yoğuruyorum ve dinlenmeye alıyorum. Hamurumu mayalamıyorum arkadaşlar. Sadece böreklerimin daha yumuşak olması için bir miktar instant maya kullandım. Ispanaklı harcım için 200 gram kıymayı yağda biraz kavurdum. İçerisine 2 adet orta boy soğanı küp küp doğradım. Onu da kavuruyorum. Ispanaklarımın yarım kilo ıspanağın sadece sap kısımlarını kullandım arkadaşlar. Bu şekilde ıspanaklarımı doğruyorum. İçerisine kavurmuş olduğum kıymalı soğanlı harcımı ekliyorum. İçerisine tuz, pul biber ve zeytinyağı ekleyip karıştırıyorum. Ve iç harcımız hazır. Ve hemen yapım aşamasına geçiyorum. Pişen böreklerimi koymak için tepsimi hazırladıktan sonra hamurumu tahtanın üzerine alıp bir miktar yoğurup bezelere ayırıyorum arkadaşlar. Bu hamur malzemesinden 15 adet börek elde ettim. Bu şekilde hamurlarımı açıyorum ve içerisine hazırlamış olduğum harçtan koyuyorum. Eğer iç harcını çok sevmiyorsanız daha az kullanabilirsiniz. Böreklerimi kapatıp parmak ucumla bastırıyorum ve iki tarafı kızarana kadar tavamda pişiriyorum arkadaşlar.
Ispanaklı harcımızı da aynı şekilde yapıyoruz. Ispanağı biraz çok koyabilirsiniz çünkü piştikten sonra küçülecektir. Böreklerimizi bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.